Merhaba arkadaşlar, Oyun Cehennemi'nden herkese merhaba. Bugün sizlere sizlere Portal Gun Mod bir altı dört indirmeyi göstereceğim. Yani ışınlanma mod. Aya bile ışınlanabilirsiniz. İlk önce tarayıcımıza girip sitemize giriyoruz. Oyun Cehennemi otuz yedi nokta t r nokta g g. <clears throat> Hastayım bu arada. Portal Gun Mod bir altı dörte tıklıyoruz. Buradan buna giriyoruz. Download diyoruz. Buraya şifre son cehenneme elli yazınız. Her zamanki gibi. Buraya oyun cehennemi yazıyoruz. Buradan versiyonunuzu seçiyorsunuz. Dijital mod diyoruz. Hayır diyoruz gelen şeye. Arkadaşlar böyle doluyor, sonra bitince de oluyor modunuz. Ee, bu kadar arkadaşlar. Bizi seçtiğiniz için teşekkürler. Arkadaşlar görüşmek üzere.